Iki numara numaramda sıradan bir bozuk para var. Şimdi dikkatlice izleyin. Hı? Ah, bana bunu yaptırdığına inanamıyorum. Sen büyük rastinisin. Sihirbazlığa bayılırsın. Bayılırdım eskiden. Okus pokus. Dikkat edin çünkü şimdi parayı görürken... ...şimdi ise göremiyorsunuz. <laughs> Teğmen, Russell'la görüşeyim. Ben onu konuşturabilirim. Buna hiç gerek yok, subay adayı. Russell'ın parayı nasıl kaybettiğini çok iyi biliyorum. Nasıl? Parayı minyatür spektronomik atom ayrıştırıcıyla çözdüm. Sanırım böyle olmadı. Russell'ın basit bir illüzyon uyguladığını düşünüyorum. Ustaca. <laughs> <laughs> oh, <laughs> oh! Siz parayı sağ elimde tuttuğumu düşünürken aslında onu... Sol elime bıraktım sonra hepinizin sahilime bakmanızı sağlarken bütün o sihirli kelimeleri söyledim. İşte bu kadar. Ha? Böylece parayı cebime koyduğumu görmediniz tabii ki. Oh. <laughs> Küçük bir el marifeti. Sirvazlar buna yanlış yönlendirme diyor. <gülüyor> <gülüyor> Decepticon sinyali. Çok yakında. Doğrudan hurdalığın ön kapısına geliyor. Deni, Russell, Fixit, geri çekilin. Doğrudan saldırıyı tercih ediyorsa ateş gücüne çok güveniyor olmalı. Her şeye hazırlıklı olun. <laughs> isterseniz buna hazırlıklı değildim. Transformers Robots in Disguise Kandırma bakalım, böylece pençelerini görebilirsiniz, Stiljav. Ah, Skorponok. Diseptikon kardeşim. Ah, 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 ah. İhanet ettiğine inanamıyorum. Ne dedi o? Başka bir Decepticon'un onu kandırdığını söyledi. Stiljav'ı kandırmışlar mı? Ne olursa olsun onu mahkum uykusuna sokmamız gerek. Stilcav başka bir diseptikon tarafından pusuya düşürüldüyse neden bize geldi? Stilcav kendinde değil gibiydi. Nerede olduğunu ya da ne yaptığını bilmiyor olabilir. Prim, gidip kapsülü kontrol edelim. Şimdiye kadar dört kere kontrol ettiğimize eminim. Haklısın. Üzgünüm. Ben sadece onun yanında kendimi rahat hissetmiyorum. Damon, bu bilmediğimiz konuyla ilgili benim bazı bilgilerim var. Skorponik ismi Alkemor'un mahkum listesinde geçmiyor. Tıpkı Cyberon gibi mi yani? Aynen öyle. Ben de daha geniş olan Cybertron Güvenlik Kuvvetleri veri tabanına girdim ve sabıka kaydını buldum. Scorponok bir tehdit uzmanı. Cybertron'daki uzak yerleşim yerlerini yağmalıyormuş. Fazla güvenlik gücünün olmadığı yerleri yani. Buraları yağmaladıktan sonra da her şeyi yerle bir ediyormuş. Sadece zevk için. Bir Decepticon orada gözükmediği halde nasıl orada olabilir ki anlayamıyorum bunu. Sihirbazlık. Bunların bir açıklaması var. Sincav buraya girdiğinde Energon'un peşindeydi. İzleri takip edip Scorponok'la savaştığı yeri bulabiliriz. Dönüşüp yola koyulalım. <laughs> Silcavın yaralarından gelen Ergon ve bunlar şuraya gidiyor. Burası da ne böyle? Bir arabalı sinema. İnsanlar arabalarıyla buraya gelip mikrofonların yanına park ediyorlar. Böylece dev ekrana yansıtılan filmi izleyebiliyorlar. Araçları için bir hediye. Çok düşünceli bir davranış. Pek sayılmaz. da değil. <laughs> Sessiz olun. Yoksa bir dahaki sefere yeri değil sizi ezerim. O sinir hız meraklıları nerede? O kimden söz ediyor? Açık yol yok. Ufuk görünmüyor. Steel Jaw'da ortalarda değil. Burada olmanın bir anlamı yok. Pricebolt'un zamanını boşa harcadığına göre çok cesur olmalısın. Bu size yapacağım tek uyarı. Adanın lideri benim. Pricebolt'un zamanı da benim zamanım demek. Ve benim en çok nefret ettiğim şey de sızlanan robotlardır. Steel Steeljaw burada buluşacağımızı söyledi. Bize eli savaşçılar getireceğinden söz ediyordu. Oh Hayaksi. O yalancı Disepticon'un dediği hiçbir şeye inanmamalıydık. Scorpionuk burada Steeljaw'la mı buluşacakmış? Ama Steeljaw onu haklayanın olduğunu söylememiş miydi? ...fix duyuyor musun? Strong'a, hemen hurdalığa dönmen gerekiyor. Grim'le ben seni koruruz. Sorun nedir, Teğmen? Kandırıldık. <Gülüyor> <Gülüyor> Yollar beni çağırmaya başladı, Skorponok. Ve Crazybot'un çağrıya kulak vermesi gerek. Hızlanmayla aydınlanma! Sizi bir kez uyarmıştım. Hadi! Kıpırdamayın, diz onlar. bu hareketi sahneden ayrılamaz mıyız patron? Bunu çabucak halledeceğim. Olamaz. Ses altı güç alanı. Doğru. Ama bu sefer böyle bir alan oluşturmak için sizin malzemelerinizi kullanmak yerine kendiminkileri getirdim. Ayrıca sizin krayo gazınızdan korunmam için bir bariyer oluşturmamı sağlarken mahkum uyku kapsülünü içeriden açmama da izin veriyor. Ayrıca saklaması da oldukça kolay. Tek yapmam gereken beni içeri almanız için sizi ikna etmekti. Bunlar sadece birkaç çizik. Ben buraya geliyorum. Sizce ve sen de... Hayır, gelmiyor. Dostlarınız şu anda benim tanıdıklarım tarafından parçalara ayrılıyor. Ya da tam tersi. İkisi de bana uyar. Size ihtiyacım olabilir. Orada kalın. Pekala. Eğer şimdi izin verirseniz... ...eski dostlarımla buluşmam gerekiyor. mahkum uykusuna doğru hızlı bir yolculuk için hazır olun. Nefret ettiğim iki şey varsa bunlar sızlayanlar ve korkaklardır. Dövüş benimle Dinobot. Ben işte böyle dövüşürüm. Olamaz. Onunla oynamayı bırak kafam. Sen de vasat, onu defet. Otobot. Aklını kullan. Merhaba eski ve yeni dostlarım. İşinize dönme vakti geldi. Ve artık bu gezegeni ideal bir diseptikon sığınağına çevirmekte başarılı olabiliriz. İşimiz Neden bir kez daha seninle çalışayım ki Steel Joe? Bizi tekrar mahkum uykusuna sokan o ilk diseptikon ve sendin Steel Joe. Ve şimdi sizi serbest bıraktım. Sizler uyurken hayallerimizi gerçekleştirmemize yardım edecek bir sürü diseptikonla da ittifak kurdum. Bana güvenmediğin için seni suçlamıyorum Tandırhuf ama kendin gör. Bu koordinatlara git. Buldukların hoşuna gitmezse sana verdiğim özgürlüğün tadını çıkarırsın. Eğer bizi yeniden kandırıyorsan sana söz veriyorum. Hadi. Ben de birazdan size katılacağım. <laughs> Onları çok kolay yönlendirebiliyorum. Yoksa kandırıyorum demeliydim. Her neyse Buraya son geldiğimde bana etkileyici silahlar göstermiştiniz. Umarım birkaç tanesini alabilirim. Stiljav eski grubunun çoğunu serbest bıraktı ve şuraya gitti. Yalnız geldiğini görüyorum. Bir deneyimsiz öğrenci. Kurtar kendini stronger. Boş ver seni. Uhurdaya gününü göster. Seni rahatça alt edebilecek kadar deneyimliyim. Steeljaw. Gününü. Harika. Ona pratik ve ağır darbeleri indir. Kendini geliştirmişsin çaylak. Ama bu o yumuşak akademi eğitimlerine benzemez. Gerçek hayatta düşmanların hile yapar. Ah! Hem de bir çayla. Henüz değil. <laughs> Önemli bir karar vermen gerek Strongarm. Ya beni bırakacaksın ya da arkadaşların benim ses altı alanım tarafından ezilip püre haline gelecek. <laughs> Memnuniyetle. Tabii bana o ilginç silahını verecek olursan. <laughs> <laughs> Grimlock'a daha fazla zarar vermeyeceğine söz ver. Ben de sana Steeljaw ile ilgili her şeyi anlatayım. Steeljaw'ı tanıyor musun? Ne bildiğin umrumda değil. Gidilecek kilometrelerce yol varken, durağın halde yeterince vakit harcadım. O yüzden şimdi bana. Bana, <laughs> bana Silca'yla ilgili bildiklerini anlat. Silca bu gezegeni kendisi için ele geçirmek istiyor. Çünkü burası sihirli. <Gülüşmeler> burada sihir falan yok. Ben de öyle sanıyordum. Uzun zamandır burada olmadığın için fark etmedin. Gezegenin gücü içine giriyor. Sana göstereceğim. <Gülüyor> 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 İnsanlar buna el çabukluğu diyor. Hokus <laughs> pokus. Şimdi dikkat edin. Çünkü bu gördüğünüz taş ortadan kayboldu. Bunu nasıl yaptın?

Grim, Scorponok ve Crazy Bolt'a dikkat et. Mini kendilerine gelmesin. Geri döneceğim. Zaman azalıyor Stroll'a. <laughs> Pekala, öfke hiçbir sorunun çözüm... Seni sevmeye başladım, çaylak. Dayanın, dayanın, dayanın! Çok fazla düğme var. Yaralı var mı? Sil nerede? Gitti. Bir yanına birkaç arkadaşını da aldı. Exit kapsülleri kapadık. Kilitler sağlam mı? Onaylandı Teğmen. Yaptığımız yenilemeler de kusursuz çalışıyor. Ses altı akımlar artık kapsülleri etkilemeyecek. Geç olsun da güç olmasın. Stilcan grubunu bir yere gönderdi ama koordinatları göremedik ve diğer Decepticonlarla beraber bir ordu kurmaktan söz ediyordu. Silcav en başından beri bir ordu istiyordu. Bunu tekrar kurmaya çalışıyorsa geçmişteki hatalarından ders almış demektir. Bu da onu daha tehlikeli yapar. Tebrikler Silcav. Bu elit savaşçıların gerçekten de İyi görünüyor. Skorporok'un bize ihanet etmeyi seçmesi yazık oldu. Ama bize yitirdiklerini o hainin kaybettirdiklerini rahatça telafi edecek. Bizimle beraber önünde uzun bir yol var Silca. Çok uzun bir yol.